Herkese merhaba, ben Canan. Bugün sizlere limonlu kek tarifi vereceğim. Bu tarif benden yorumlarda istenmişti. Ben de böyle yorumlarda istenen yemekleri, tatlıları böyle elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışıyorum. Bugün de bu isteklerden birini yapacağım. Bu arada başka bir izleyicim de ismi Merve. Instagram'da yazışıyoruz. Bu arada beni Instagram'da takip etmiyorsanız ve takip etmek isterseniz de buraya kullanıcı adımı bırakıyorum. Ona selam söylememi istemişti. Çok da tatlıları sevdiği için biliyorum çünkü her yaptığım böyle tatlı tarifini deniyor ve nasıl olduğunu benimle paylaşıyor. Onu buradan çok öpüyorum ve selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Şimdi hemen malzemelerimize geçersek yarım su bardağı tereyağı, 1 su bardağı şeker, 2 yumurta, 1,5 su bardağı un, 1 yemek kaşığı limon suyu, 1 çay kaşığı limon kabuğu, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığının ucu kadar tuz ve yarım su bardağı süt kullanacağız. Bu kekin üzerine de güzel böyle bir limonlu sosumuz var. Onu yapmak zorunda değilsiniz ama ben yakıştığını düşünüyorum. O yüzden onun da tarifini vereceğim. Sos için de pudra şekeri ve limon suyu kullanacağız. Şimdi hemen yapılışına da geçersek bir kabın içinde un, kabartma tozu ve tuzu karıştırıyoruz. Ayrı bir kabın içinde de oda sıcaklığındaki tereyağımızı ve şekerimizi güzelce çırpıyoruz. Böyle pürüzsüz bir kıvam haline gelecek. Ardından yumurtaları tek tek ekliyoruz. Bir yumurtayı ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Daha sonra ikinci yumurtayı ekliyoruz. Onu da çırpıyoruz. Bu noktada limon suyu ve limon kabuklarımızı ekliyoruz. Onları da güzelce karıştırdıktan sonra unumuzdan birazcık ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Sütümüzün yarısını bu noktada ekliyoruz ve onu da çırpıyoruz. Daha sonra unun bir kısmını daha ekleyip karıştırıyoruz ve sütün son kalan kısmını ekleyip onu da karıştırdıktan sonra unumuzun kalan kısmını da ekliyoruz. Tamamen karıştırıyoruz. Böyle güzelce bütün malzemeler bir araya geliyor. Daha sonra bir fırın tepsisini güzelce yağlayıp bu karışımı fırın tepsisine döküyoruz. Önceden 160 dereceye ısıtılmış fırında 50 ila 55 dakika arası pişireceğiz. Böyle bir kürdan yardımıyla pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Üzerindeki sos için de pudra şekerini böyle bir elekten geçirip limon suyuyla karıştıracağız. Aslında bu kadar basit. Daha sonra kekimiz piştikten sonra onu böyle dinlenmesi için ben bir telin üzerine alacağım. Böyle 15-20 dakika kadar dinlenmesini bekleyeceğim. Ondan sonra da üzerine bu sosumuzu dökeceğiz ve tadına bakacağız. Limonlu kekimiz hazır. Çok güzel kokuyor ev. Çok da güzel gözüküyor. Çok güzel kabardı. İçi böyle puf. Yani zaten dışından belli oluyor. Şimdi hemen tadına bakacağım. Acayip sabırsızlandım. Şöyle hem sosunu alayım hem içine alacak şekilde kesiyorum.
Çok lezzetli, çok güzel. Yani keki zaten çok lezzetli. Üzerine o koyduğumuz sos inanılmaz yakışmış. Mutlaka denemeniz lazım. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. Eğer beğendiyseniz beğeni basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.